Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Lan akşam akşam bile ötüyorsunuz be. Köpeklerin mamalarını hazırladım, hemen şimdi verdim. Ondan sonra videoyu başlattım. Onlara tavuk tavuk yemeği kaynattım böyle. Kalın kemiklerden. Şu an arasının ağzında var mesela bir tane. Bayat ekmeği de doğradım abi şeyin tencerenin içine verdim bunları. Şu anda ikisi de yiyorlar. Önce tabii kemiklerden başlıyorlar. Bugün daha ilk defa bunlara şu an yemek veriyorum. Sabah vermedim yemek. Akşam da çünkü böyle tıka basa doldurdum şeyi. Tencere şeylerini, bunların tavalarını, tencerelerini. Bu da kızana mı gelecek ne, tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Sesler çıkartıp duruyor. Tavuklarda durumlar normal. Şu an akşam saatleri zaten. Bugün bunları açmadım. Aha çıktı şerefsiz. Sen nereden öğrendin lan zıplamayı? Bugün bunları açmadım. Yemlerini, suyunu verdim. Bütün gün ha bu bu ikisi dışarıdaydı. Dur lan dur. Bakayım birkaç tane yumurta yaptın. Ya dur bir kardeşim be, dur bir ya. Ya bütün gün seninle uğraşıyorum zaten, dur bir ya. Sabahtan beri dışarıdasın, durmuyorsun hala ya. Ya bırakmıyorum bir video çekelim kardeşim ya. Dur iki dakika ya. Sana yapacağım bilirdim de. Akşam olmuş abi, saat yedi mi oldu sekiz mi oldu ya. Durmuyor ki kardeşim ya. Ay beş tane yapmış toplam. Bunlar da büyük büyük yumurtlamış bu sefer. İnsan yemeğe de kıyamıyor baksana. Tam dayaklık değil mi şimdi bu? Bak. Benden inatlaşıyor şu anda. Ya milletin tavuğu gurk oluyor, sen gidiyorsun gezmeye, geziyorsun anca. Git lan şuna bak. Yumurtalar dursun da. Çıkmayacağım, çıkmayacaksın abi, akşam oldu. Çakala tilkiye yem olursun. Gebertirler seni. Çıkmayacaksın. Geberesin çıkarsan. Dua et seni seviyorum. <laughs> Yemin ediyorum dua et seni seviyorum. Yok seni var ya keserdim. <laughs> Günah değil bir şey değil abi. Tavuk kesiyorsun sonuçta. Seni bir güzel keserdim.
Sabaha kadar böyle uğraşırım seninle. Hiç sıkıntı değil. Tavuk değil misin? Kanatların var, uçuyorsun da. Bıçağı da vurdum mu ha buradan. Ha buradan böyle keserim seni. Gurk ol hadi git. Milletin tavuğu gurk oluyor, bu gezme peşinde ya. Bak beş tane yumurta var orada. İki tane daha yap gurk ol hadi. Böyle civcivler çıkart güzel güzel bana. <laughs> Bak bu annesine benzeyen dedim burada bak. Yeni izleyenler varsa. Bak bu. Bu inatçıya benziyor bak. Dur. Bak. Heh. Oğlum. Ulan niye bu? <laughs> Gidiyor bak. Yavrusuna vuruyor. O senin öz, öz kızın. O da senin öz annen. Zıplama lan. Lan akşam akşam iyi taktınız beni kendinize be. Biz köpek mama köpekleri yedirecektik. Onun videosunu çekiyorduk. Burayı kapattık. Bu tepede horoz da aşağıda. Bunu sahiplendireceğiz biliyorsunuz. Bu gidecek. Bir. Ondan sonra şu civcivlerin de dört tanesini ayırdık. Siyah beyaz, siyah. Ha bu kahverengi, siyah beyaz, gri falan. Bu tavuk, bu çok güzel tavuk olacak. Bu da tepeli mi düz mü belli değil, kırık. Tepeli düz kırığı bu da. Bu dördünü artı bu büyük anacı beşini de sahiplendireceğiz. Dur. Şimdi geldik Ares'e. Tavuk vallahi terletti beni. Mamalarını koyarım dedim. Bir video çekerim abi şöyle beş on dakika. Bir tane de limonlu soda içerim dedim akşam akşam. Çarşıya gittim çünkü pazardan geldim. Haşla, şey mısır aldım. Mısır haşlayacağım şimdi. on iki tane pardon on beş tane mısır elli lira. Ben sekiz tane aldım, yirmi beş lira verdim. Bedava. Bir tane çikolata zaten yirmi lira. sekiz tane mısıra yirmi beş lira para verdim, bedava yani. Adam onu ekiyor, biçiyor, pazara getiriyor, kâr ediyor, bilmem ne yapıyor. Bence bedavaya aldık yani. Gerçekten bedava yani. Böyle laf olsun diye demiyorum. sekiz tane mısır yirmi beş lira ya. Fasulye aldım, taze fasulye. Neyse yani. <laughs> Biz evli olduğumuz için işte bunlara böyle şey yapıyoruz yani. Siz genç kardeşlerimiz var. Bizi takip eden, onları sıkmayalım şimdi. İşte gittim domates, salatalık, biber, ekstra olarak mısır, fasulye aldım geldim. Bu videonun başlığı da ne olur?
Köpeklerin mama zamanı. Bir önceki videoyu da hiç izlememişsiniz, aşk olsun. Gerçi izleyenler zaten, o videoyu izleyenler bunu da izleyecektir. İzlemeyenler de sesimizi duyuramayacağımız için. Bak mis gibi video çekmişim abi. Ne videonun başlığı? Keyif nasıl yapılır? Yani orada keyfin nasıl yaptığını <laughs> biraz deli gibi bir video çektik akşam. Akşamki psikoloji insanın farklı oluyor. Gündüzki farklı oluyor. O yüzden öyle bir video hazırladık. Keyif nasıl yapılır? Video çekerken de sivrisinekler tabii ısırıyor beni. Isırılmadık yerlerimi ısırıyorlar. Çünkü pek fazla kalmadı ısırılmadık yerim. Bu seneki sinekler böyle moda. Sivrisinekler siyah beyaz Beşiktaşlı sineklerimiz. Bak bir tane uçuyor gidiyor. Oğlum sen bakmayacağım senin kabına. Sen kemikleri yiyip bırakmışsındır. Sen çok tuhafsın bu aralar. Sana uyuz oluyorum. Vallahi dayağı yersin, ben sana söyleyeyim. Öyle tuhaf tuhaf hareketler yapma bana. Böyle konuştuğuma da bakmayın yani. Tavuğa öyle agresif konuşuyorum. Köpeğe agresif konuşuyorum ya. Bunlar benim canım yani. Ben bunları beslemek için ben İstanbul'dan buraya geldim. İstanbul'u ben sırf tavuk ve köpek besleyebilmek için terk ettim. Yani insandan uzak olmak, şehrin sıkıntısından ve stresinden uzak olabilmek. Bunlar da tabii ki de var ama şimdi buraya gelip de şimdi hayvan beslememek saçma olur zaten. Bak şunlar ne güzel yatıyorlar yani. Otur burada bunları izle. Bak bu horoz. Bak ne güzel yatıyor. Gezmek istiyor ya. Saat kaç abi? Akşam yedi olmuş, yedi buçuk olmuş. Gezecek. Sabahtan beri gezmiyor ya. Bugün hiç gezmedi çünkü. Top şeyleri bile, saksıları bile işelemiş. Şuradaki saksıları. Etrafına dallar koydum bak. Buradan belli oluyor. Dallar koydum böyle. Saksının etrafını çevirdim dallarla. Ares ne yapıyorsun lan? <laughs> Bunu hep lan, lan diye hitap ediyorum. Hoşuma gidiyor. İlk defa erkek köpek besliyorum. Daha öncekiler hepsi dişiydi. Pitbull vardı dişiydi. Labrador vardı dişiydi. Başka, başka da beslemedim zaten. Bunlar da zerdevalar işte. Zerdeva aldı yine dişiydi. İlk zerdeva köpeğim dişi. Bir bu şerefsiz erkek işte. Herhalde beslediğim ilk erkek köpek olabilir. Aklıma gelmiyor şimdi. Bak bir, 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 bir kap şey var, mama var. Bak koklanıyor. Ne arıyor biliyor musun? Kemik arıyor. Bak önünden aldım değerli olur. Bak şimdi aldım önünden. Bak nasıl bakıyor. Yiyeceksin abisi o zaman.
Ekran kapak fotoğrafı alıyorum. Aziz Allah diyelim. Akşam ezanı okunuyor. Tuvaletini yapacak. Yapıyor. Yapsın bakalım. Queen ne yaptın? Gel bakalım. Gel buraya gel. Ne oldu? Oğlum olduğu gibi duruyor. Bunlar yerler, yavaş yavaş yerler. Sabahtan beri hiçbir şey yemediler. Bilerek vermedim. Bir kere sağlam verdim böyle. Tabii bu biraz yavru olduğu için buna günde iki, iki öğün, üç öğün vermek lazım yani. En az o da. Az az sık sık. Oldu kardeşlerim, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ares gel buraya. Sen de bay bay de. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlarım. Allah'a emanetsiniz.